Listen carefully. Dikkatle dinle. Listen carefully. Dikkatle dinle. Open it. Aç bunu. Open it. Aç bunu. Open it. Aç bunu. Close it. Kapat bunu. Close it. Kapat bunu. Close it. Shut up. Kapa çeneni. Shut up. Kapa çeneni. Shut up. Write down. Yaz. Write down. Yaz. Turn around. Arkanı dön. Turn around. Arkanı dön. Get ready. Hazır ol. Get ready. Hazır ol. Cheer up. Neşelen. Cheer up. Neşelen. Cheer up. Look here. Buraya bak. Look here. Buraya bak. Talk later. Sonra konuşuruz. Talk later. Sonra konuşuruz. Say something. Bir şey söyle. Say something. Bir şey söyle. Take care. Kendine dikkat et. Take care. Kendine dikkat et. Hang on. Bekle. Hang on. Bekle. Get in. İçeri gir. Get in. İçeri gir. Go out. Dışarı çık. Go out. Dışarı çık. Go home. Eve git. Go home. Eve git. Keep going. Devam et. Keep going. Devam et. Stay here. Burada kal. Stay here. Burada kal. Slow down. Yavaşla. Slow down. Yavaşla. Watch out. Dikkat et. Watch out. Dikkat et. Look up. Yukarı bak. Look up. Yukarı bak.
Look down. Aşağı bak. Look down. Aşağı bak. Think again. Yeniden düşün. Think again. Yeniden düşün. Don't stop. Durma. Don't stop. Durma. Keep it. Sakla. Keep it. Sakla. Throw it. At bunu. Throw it. At bunu. Pick one. Birini seç. Pick one. Birini seç. Help me. Bana yardım et. Help me. Bana yardım et. Join us. Bize katıl. Join us. Bize katıl. Be honest. Dürüst ol. Be honest. Dürüst ol. Be yourself. Kendin ol. Be yourself. Kendin ol. Don't lie. Yalan söyleme. Don't lie. Yalan söyleme. Trust me. Bana güven. Trust me. Guess what? Tahmin et. Guess what? Tahmin et. Look behind. Arkaya bak. Look behind. Arkaya bak. Make sure. Emin ol. Make sure. Emin ol. Look again. Tekrar bak. Look again. Tekrar bak. Don't worry. Endişelenme. Don't worry. Endişelenme. Try harder. Daha çok dene. Try harder. Daha çok dene. Watch closely. Yakından izle. Watch closely. Yakından izle. Be patient. Sabırlı ol. Be patient. Sabırlı ol. Feel better. Daha iyi hisset. Feel better. Daha iyi hisset. Relax now. Şimdi rahatla. Relax now. Şimdi rahatla. Don't shout. Bağırma. Don't shout. Bağırma. Come closer. Yaklaş. Come closer. Yaklaş.
Stay back. Geri dur. Stay back. Geri dur. Be kind. Nazik ol. Be kind. Nazik ol. Don't panic. Panik yapma. Don't panic. Panik yapma. Leave now. Şimdi git. Leave now. Şimdi git. Think fast. Hızlı düşün. Think fast. Hızlı düşün. Help yourself. Kendine yardım et. Help yourself. Kendine yardım et. Get lost. Kaybol. Get lost. Kaybol. Take that. Al şunu. Take that. Al şunu. Do it. Yap. Do it. Yap. Try it. Dene. Try it. Dene. Say it. Söyle. Say it. Söyle. Stop it. Dur. Stop it. Dur. Beat it. Defol. Beat it. Defol. Fix it. Onar. Fix it. Onar. Break it. Kır. Break it. Kır. Watch it. İzle. Watch it. İzle. Find out. Öğren. Find out. Öğren. Shut it. Kapat. Shut it. Kapat. Let's go. Hadi gidelim. Let's go. Hadi gidelim. Follow me. Beni takip et. Follow me. Beni takip et. Show me. Bana göster. Show me. Bana göster. Answer me. Bana cevap ver. Answer me. Bana cevap ver. Call back. Geri ara. Call back. Geri ara. Go back. Geri dön. Go back. Geri dön. Send it. Gönder. Send it. Gönder.
Use it. Kullan. Use it. Kullan. Clean up. Temizle. Clean up. Temizle. Back off. Geri çekil. Back off. Geri çekil. Check it. Kontrol et. Check it. Kontrol et. Forget it. Boş ver. Forget it. Boş ver. Apologize now. Şimdi özür dile. Apologize now. Şimdi özür dile. Try this.